Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önemli konuya değineceğiz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an herkesin elindeki olan Brawl Talk ne zaman gelecek ve hangi karakter? Benim düşünceme göre bu Albay Ruffs gelecek. Çünkü herhangi bir şeye karşılaştırdığım zaman, oranlarla karşılaştırdığım zaman Albay Ruffs'ın gelme oranı %100. Çünkü niye diyeceksiniz? Birazdan gördüğünüz resimlerle uğraşacaksınız. Evet arkadaşlar, şu an resimdeki gördüğünüz uzay gemisiyle alakalı bir oyun biliyordunuz değil mi? 8 bitin. Evet, 8 bitin ekranına 8 kere dokununca bir oyun çıkıyordu değil mi? Uzay temalı. O yüzden bir elleme karakter edelim. Mesela burada Dynamike böyle şey gelecek diyorlar. Böyle bir şeyler gelecek diyor. Dynamike tam bilmiyorum. Araştırmadım. Burada diyor ki sezon diyor Brawl Stars'ın bir sızdırması olabilir diyor. Bunlar benim elime geçen kanıtlar. Yani böyle bir ilk gösterim falan yazıyor arkadaşlar. Dikkatli bakarsanız. Sezon 5 falan yazıyor. Şu an resimdekiler bir kanıt benim. Mesela diğer resme geçelim mesela. Bu da oyunun ilk başlangıcı. Mesela arka planın inmesi indirilir, uzay teması falan var. Dikkatli bakarsanız hani yıldızlar var. Yani elime geçen kanıtları size sunmaya... Arkadaşlar 18 Ocak'ta bir Brawl Talk gelebilir. Bunun bir temasını gösteriyorum size. Yani arkadaşlar sizin kararınız ama benim dediklerime göre yani bence Albay Ruffs gelebilme ihtimali çok fazla. Niye derseniz bunların hepsi uyuşkanlık. Neyse, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de yine de beğenin. Kanala abone. Sizleri çok çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın.